Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet ve bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta Build A Boat for Treasure yani gemi yapma oyunu oynuyoruz ve bugün mükemmel bir video ile karşınızdayım. Çünkü bugün sizlere görünmez jet nasıl yapılır veya alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten mükemmel ve baya görünmez jetle uçuyorsunuz arkadaşlar ve jeti çalıştırdığınız zaman hiç alev falan da gözükmüyor. Baya bildiğim böyle havada oturarak uçuyorsunuz arkadaşlar ve çoğu kişi bunu yaptığında beni hile zannetti ve baya dondu, şaşırdı arkadaşlar. Bugün sizlere görünmez jet nasıl alınır, nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce güzel bir like atarsanız şu anda beni gerçekten mutlu edersiniz, haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce bu videoyu yorum yapan takipçilerimden birisine dev tekerlek verelim. Evet, bu sefer dev tekerlek verelim. Bu videoya yorum yapan takipçilerimden birine dev tekerlek hediye edeceğim, haberiniz olsun. Sonucunu ya yarın ya da bir sonraki videoda açıklarım, haberiniz olsun arkadaşlar. Çok fazla haberiniz olsun dedim. Neyse, evet, hızlı bir şekilde oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi zaten oyunda iki ayrı jet var. Bazen bir de Noel jeti var da onu çoğu kişi bilmiyor. O bende de yok. Çünkü hiç satılmadı arkadaşlar. Noel jeti böyle zigzag ata ata gidiyor. O da farklı bir jet arkadaşlar. Şöyle göreceğiniz üzere bir tane mavi jetimiz var. Bir tane de kırmızı jetimiz var. Ama bugün biz görünmez jete sahip olacağız. Neyse, şimdi isterseniz bunları bir bakalım arkadaşlar. Bu jetlerimiz gerçekten oyunun en iyi jetleri, zaten bilen bilir. Aa, bir dakika, bu yanlış oldu ama dur. Bu koltuk ikisini birden çalıştırıyor. Bunu çalıştıramaz. <laughs> Tamam, şimdi ilk hangisine bakalım? İlk klasik olan kırmızıya bakalım arkadaşlar. Zaten hepiniz bu jetleri biliyorsunuz zaten. Bilmemeniz imkansız. Evet, şimdi select all deyip buradan Anchor'u kapatıyorum. Aa, Anchor bug'a girmiş. Neyse, tamamdır. Şunun altındakini siliyorum ve şöyle uçuyorum. Gördüğünüz gibi bu klasik kırmızı jet arkadaşlar. Ömrü o kadar da uzun değil. Gerçi ben bununla robot savaşları çekmiştim. O kadar da laf etmeyeyim arkadaşlar ama gerçekten güzel bir jet arkadaşlar. Bu jeti kullanarak oyunun en hızlı jetine ulaşabiliyorsunuz. Bu altındaki kırmızı jet mavi jetten daha iyi. Evet, yanlış duymadınız. Bu altındaki kırmızı jet mavi jetten daha iyi arkadaşlar. Çünkü bu kırmızı jet sayesinde mavi jetten daha hızlı gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi kırmızı jetin hızı bu şekilde, zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Biz görünmez jet yapacağız ve gerçekten manyak ve mükemmel bir şey arkadaşlar. Yani hepinizin şaşıracağından eminim. Bu şekilde uçuyoruz. Dur bakalım, uçarak görev yapabilir miyim acaba? Dur. Aa, yok, onu yapamayız ya. Neyse tamam, ben inişe geçmek istiyorum. Hop. İşte bu. Çakıldım. <laughs> Tamam. Şimdi bir de mavi jete bakalım. Mavi jeti zaten hepiniz biliyorsunuz. Şöyle gidelim. Gerçi niye hepiniz biliyorsunuz dedim bilmiyorum. Mavi jeti çoğu kişi bilmiyor çünkü bayağı pahalı bir jet kendisi. Gördüğünüz gibi böyle şekilli şukullu ve kırmızı jetten kat ve kat daha hızlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı gidiyor. Ama her jetin şöyle bir kötü yanı var. Buraya girdiğiniz zaman jetler yavaşlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi jet gerçekten çok yavaşladı. Yani gerçekten çok yavaşladı ve jet kolay bir şekilde kırılabiliyor maalesef. Yani buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar. O yüzden hem mavi jet hem de kırmızı jet çok kötü arkadaşlar. O yüzden yani oyuna başladığınız zaman çok yavaş gidiyorlar. Bu elimdeki mor jetin ne kadar yavaş gittiğini zaten siz az önce gördünüz arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir de kırmızı jetin ne kadar yavaş gittiğine bakalım. Cidden bu çok Üzücü bir durum arkadaşlar. Çok yavaş gidiyorlar ama birazdan bir taktik göstereceğim. Onun sayesinde de jet hızında yani bayağı hızlı gidebiliyorsunuz. Hem kırmızı jetten hem de mavi jetten daha hızlı gidebiliyorsunuz anlayacağınız arkadaşlar. Şimdi merak ettiğim şey şu. Kırmızı jetle oyuna başladığımızda ne kadar yavaş gidiyoruz? Ben onu merak ediyorum. Bir kırmızı jetle bir oyuna başlayacağım. Bakalım ne kadar yavaş gidiyor. Çünkü bayağı büyük bir karşılaştırma yapacağız sizlerle beraber arkadaşlar. Bayağı takipçi falan da trolleyeceğim. Tepkilerini onu ölçeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi şuraya bir girelim bakalım ne kadar yavaş gideceğiz ve of arkadaşlar çok yavaş gidiyor. Gerçekten çok yavaş gidiyor ve bu jet çok kolay kırılır ve ömrü biter arkadaşlar. Bu jetin ömrü çok çabuk biter. Evet yani baya kötü abi. Gerçekten çok kötü ya. Cidden çok kötü. Bunu yapmayın, tamam mı? Bununla böyle gitmeyin arkadaşlar. Ve sakın hiçbir zaman mavi jet satın almayın. Şöyle bir reset çekelim, nedenini açıklayacağım. Sakın 500 Robux verip mavi jeti satın almayın arkadaşlar. Çünkü ben de bunun çekilişini yapmıyorum zaten. Nedenini soracak olursanız mavi jetten daha hızlı jete sahip olabiliyorsunuz. Çünkü kırmızı jet oyunun en hızlı jeti. Az önce gördüğünüz yavaş jet var ya, o işte oyunun en hızlı jeti oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi nasıl ya diyenleri hemen gösteriyorum. Benim yaptığımı yapın. Bakın iki ayrı blok koyun, tamam mı? Bir tarafa şu şekilde kırmızı jeti koyun. Diğer tarafa da aynı şekilde diğer kırmızı jeti koyun arkadaşlar. Bir de şurada koltuk varsa onu silelim. Heh, tamam. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde çapraz bir şekilde koyun arkadaşlar. Yani bunu yaptıktan sonra pilot koltuğunu da şu şekilde ortaya koyup ters koyun arkadaşlar. Şöyle buraya oturun şu şekilde ve alttaki pembe bloğu silin. Hazır mısınız? Başlatıyorum. Hop. Başlattığım zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar hem mavi jetten hem de kırmızı jetten daha hızlı gidiyorum. Evet, şu anda hem mavi jetten hem de kırmızı jetten daha hızlı gidiyorum. Bakalım oyuna başladığımda nasıl gideceğim. Evet, oyuna başladığımda bildiğiniz gibi yavaşlıyordum ama jet yavaşlamıyor. Gördüğünüz gibi yavaşlamadan hızlı bir şekilde oyuna gidebiliyoruz arkadaşlar ve o bayağı iyi ya. Yalnız bayağı iyi arkadaşlar, gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde bütün stage'lerin içinden geçebiliyoruz ve birazdan daha da şaşırtıcı bir şey göstereceğim. Görünmez jet abi. Görünmez jet bayağı şaşırtıcı bir şey. Onun yapımını da göstereceğim. Merak etmeyin. Allah, yere düştüm. Allah'ım kurtar beni. Yere düştüm. Aa, kurtarın beni. Şurada sandık olacaktı. Onu almıştım gerçi ben. Hayır. Ölüyorum. Öldüm. <laughs> Tamam. Şimdi gelelim görünmez jet nasıl yapılıyor arkadaşlar. Görünmez jet bayağı iyi bu arada. Tam arkadaş trollemelik, gerçekten çok güzel. Öncelikle arkadaşlar görünmez jeti yapmanız için sizlere gereken şeyler bir tane bomba arkadaşlar. Haberiniz olsun ve tabii ki de bir tane jet. <laughs> Evet, şimdi öncelikle camı alıyorum ve buraya kendime minik bir laboratuvar kuruyorum arkadaşlar. Bu laboratuvar sayesinde jeti görünmez yapacağız. Evet ya, yanlış anlamadınız. Bayağı laboratuvar yapacağız ve jeti parçalarına ayıracağız arkadaşlar. Cidden böyle manyakça bir şey yapacağız ama bu cidden işimize çok iyi yarayacak arkadaşlar. Bununla görünmez jete sahip olabileceksiniz siz de arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle şunu şuraya takalım. Evet, şöyle bunu bir iyice yükseltelim. Şöyle bir laboratuvar yapsak yeter. Aynen. Şöyle camdan bir laboratuvar koysam buraya yeter arkadaşlar. Şöyle şuraya da koyalım.
Hop, şunları da şöyle yükseltelim. Aynen. Buraya böyle camdan bir kutu yapıyorsunuz. Biz buna laboratuvar diyoruz aramızda arkadaşlar. Aramıza yeni katılan kardeşlerimize, kanala yeni abone olanlara merhaba. Evet, buna laboratuvar diyoruz biz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Evet, şimdi bunu da şu şekilde büyütüyorum ve bu kutunun üstünü kapatıyorum. Evet, şu anda kutunun üstünü kapattım ve gördüğünüz gibi burada camdan bir kutumuz var arkadaşlar. Bunu yapmamızın sebebi, şimdi biz burada parçalama yapacağız ya. Parçalama yaptığımız zaman etrafa jetin parçaları dağılıyor. Jetin parçalarının dağılmaması için böyle bir camdan kutu yaptık. Camdan olmasının sebebi de içini görebilmemiz. Haberiniz olsun. Umarım anlatabilmişimdir. Daha sonra şimdi geliyoruz ve buradan hangi jeti parçalamak istiyorsanız onu alın. Ben İlk hangisini parçalasam? Kırmızıyı mı parçalayayım? Kırmızıyı parçalayayım ben, aynen. Önce kırmızıyı parçalayalım. Yere bir tane blok koyuyorum arkadaşlar. Yere bir tane blok koyduktan sonra bunun üstüne kırmızı jetimi koyuyorum. Daha sonra bunun altındaki bloğu siliyorum. Aa, jet yere düşmedi. Dur, benim buranın içine girmem lazım. Laboratuvara girmem lazım. Bir dakika. Laboratuvara hemen hızlı bir şekilde girelim. Buradan yapamıyorum. Şunun kolizyonunu kapatalım, şöyle içeriye girelim. Evet, artık laboratuvara giriş yaptım. Şimdi buranın tam ortasına istediğim sistemi kurabilirim. Tam ortaya bir tane blok koyuyorum. Daha sonra buranın üstüne bir tane jet koyacağım arkadaşlar. Kırmızı jeti koyalım. Dediğim gibi daha önce de dedim zaten. Kırmızı jeti şöyle şuraya koyalım. Güzel. Altındaki bloğu silelim arkadaşlar şu şekilde. Hop. Evet, kırmızı jet gördüğünüz gibi yere düştü arkadaşlar. Daha sonra bunun üstüne bir tane daha blok koyuyorum şu şekilde. Hop, şöyle koyarsak güzel olur ve aynen tam şu şekilde koyarsak güzel olur. Güzel. Daha sonra da bunun üstüne bir tane bomba koyacağım arkadaşlar. Hadi bakalım, tam şöyle bunu koyarsam güzel olur. <laughs> Oha, kafama yumurta düştü. Gökten kafama roket yumurtası düştü. Neyse, daha sonra bunu siliyorum ve gördüğünüz gibi bomba bu şekilde roketin üstünde duruyor. Şimdi dışarıya çıkıyorum ve buranın kolizyonunu kapatıyorum tekrardan. Şimdi gelelim en eğlenceli kısma. Buradan menüye geliyorum ve PvP'mi açıyorum arkadaşlar. Şöyle buradan PvP'yi açıyorum. Güzel. Şimdi arkadaşlar hazırsanız laboratuvar işlemlerini başlatıyorum. Evet, laboratuvar işlemlerini şu anda başlatıyorum ve duvara bir tane düğme koyuyorum şöyle. Evet, hazırsanız düğmeye basıyorum. 3, 2, 1. Boom! Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar her şey patladı ve ortada siyah bir şey kaldı. Bu siyah şey bizim artık yeni jetimiz oluyor. Hayırlı olsun arkadaşlar. Evet, artık görünmez siyah bir jetimiz var. Hayırlı olsun arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber bunu süreceğiz. Evet, ciddi ciddi bunu süreceğiz ve bu baya görünmüyor arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Şu an önünüzde siyah görünebilir ama uçarken bu gözükmüyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, şimdi şöyle bunu ortaya çıkartalım. Gel buraya siyah jet. Gel buraya görünmez jet. Gel. Heh, gel gel. Aferin sana. Aferin sana. Havla bakayım. Otur. <laughs> Jet'i eğitiyorum. Jet'i eğitiyorum. Otur jet. Otur. Ayağa kalk. Neyse, ben de iyice şizofren oldum. Neyse. Evet, şimdi bunun üstüne pilot koltuğunu şu şekilde çapraz koyalım arkadaşlar. Şöyle. Aa, tam olmadı bu. Bir dakika. Şuradan 15 yaparsam.
Ha, yapamadım ya. Ha tamam, şöyle koyarsak olur. Güzel. Şimdi buna oturuyorum arkadaşlar ve hop. Let's go. Aa dur, bu tersmiş, bu tersmiş. Dur dur dur. Tamam, ben bunun ters olduğunu bilmiyordum. Bir dakika. Bir dakika, bunun ters olduğunu bilmiyordum. Şöyle mi uçacağız o zaman? Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tersten uçuyorum. Koltuğu yanlış koymuşum ama gördüğünüz gibi jet görünmez ve hiçbir şekilde jetin alevi falan gözükmüyor. Baya mükemmel. <clears throat> Ve bununla arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Gerçekten çok iyi. Jet gözükmüyor abi. Jet gözükmüyor. Baya şu an havada uçuyor gibiyim ya. Baya şu an havada uçuyor gibiyim. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Bence baya iyi. Ben bunu çok sevdim. Bu şekilde siz de kankalarınızı trolleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi şöyle bir inişe geçelim. Tamam, güzel çakıldık. Çok iyi. Şöyle bir geri çıkalım. Evet, şimdi bir deney daha yapacağız. Bu seferki deneyimiz roket deneyi. Yani jet deneyi değil, roket deneyi arkadaşlar. Şimdi sizlerle roketi görünmez yapacağız. Hadi bakalım, dur. Bir dakika. Roketi bulmaya çalışıyorum şu anda. Ha, roket yok. Ha, burada, tamam. Evet, öncelikle bu kırmızı özel roketimizi deneyeceğiz arkadaşlar. Bu özel kırmızı roketimizi parçalayacağız. Şimdi bunu nasıl yapıyorduk? Yere bir tane blok koymamız lazım önce. Şöyle yere bir tane blok koyalım. Daha sonra onun üstüne parçalayacağım şeyi koyuyorum. Şöyle güzel. Evet, şimdi bunu parçalayacağız. Bakalım bunu da görünmez yapabilecek miyiz? Bu arada bunu ilk defa deniyorum. Bakalım bu roketi görünmez yapabilecek miyiz arkadaşlar? Yaparsak bayağı iyi olur bu arada. Evet, şimdi dur. Şunu şöyle bir dakika. <laughs> Bir dakika, şunu ayarlamam lazım, dur. Heh, şöyle tamam, güzel. Şimdi bunun altındakini siliyorum. Ve evet, şimdi bu camı kapatmam lazım tekrar. Camı kapatalım ve deneylerimizi başlatalım arkadaşlar. Deneylerimizi başlatalım şöyle. Hop, güzel. Evet, şimdi pilot koltuğundan aktif edeceğim bunu. 1, 2. Evet, patlattım ve şu an ana jet yok oldu. Jet yok oldu. Roket yok oldu arkadaşlar. Roket yok. Roket Allah yoluna kavuştu. Roket gitti. Roket nerede? Roket nerede?
Karım nerede benim? Karım nerede?
Hayır, karın değil, roketi arıyorum şu an. <laughs> Roket gitti arkadaşlar. Roket Allah yoluna kavuştu. Roketin ruhuna dua okuyalım arkadaşlar. Roket gitti. Rahmetli oldu roket. Roketin artık burası laboratuvar değil. Burası roketin yeni mezarı. <laughs> Roket görünmez olacak yer parçalandı ve hayatına veda etti. Elveda roket. Evet, roket öldü. Geçmiş olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda Türklerin olduğu bir server'a girdim ve bakalım. <laughs> Evet, şu anda beni gördüklerinde şaşırıyorlar. Bayağı çete yazıyorlar ve bakalım görünmez jetimi görünce ne tepki verecekler. Evet, şimdi hızlı bir şekilde buraya gelmeden, onlar buraya gelmeden, çünkü yani Samet Karataş olduğum için direkt buraya gelecekler. Ben direkt en iyisi buraya hemen hızlı bir şekilde laboratuvar kurayım ve laboratuvarımdan direkt jeti parçalayayım ve hazırlayayım arkadaşlar. Bakalım görünmez jetimi görünce ne tepki verecekler, çok merak ediyorum. Acaba bana hile diyecekler mi? Yani bu hileye çok benziyor. Yani bayağı havada uçuyoruz arkadaşlar. Bakalım bizi hile zannedecekler mi arkadaşlar? Evet, hemen şöyle hızlı bir şekilde görünmez jetimizi yapalım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ne diyecekler ve hemen şöyle hazırlayalım. Hadi bakalım. Evet, şöyle hızlı bir şekilde yapalım yapalım yapalım. Hadi abi, hadi abi, hadi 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 görünmez jet.
Görünmez jet yaşasın. Evet şöyle hazırlayalım hemen, hop. Şöyle burayı da kapatalım. Hop şöyle. Evet laboratuvarım hazır. Şimdi hemen jetimi parçalayabilirim. Hızlı olmam lazım. Komando hızlı ol. Komando hızlı ol. Buraya gelecekler komando. Hemen jeti parçalamamız lazım. Tamam dur. Hangisini parçalayayım? Maviyi parçalayayım bu sefer. Değişiklik olsun. Evet bu sefer mavi jeti parçalıyorum. Dur. Hop. Aha düştü yere, güzel. Bunun üstüne bir tane daha blok. Hadi abi. Parçalıyoruz. Hadi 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 hadi. Bomba koy, bomba koy çabuk. Çabuk takipçilerim buraya gelmeden bunu patlatmam lazım. Güzel tamam. Arkadaşlar kendimi feda ediyorum ve burada patlatacağım. Hadi. Kendimi feda ediyorum. Hayır. Ölmem inşallah ölmem. Dur PvP'yi açmadım. PvP'yi açmayı unuttum. Bir dakika. Tamamdır açtım PvP'yi. Dur patlatıyorum şimdi. Arkadaşlar bismillah umarım ben de ölmem. Aha ölmedim. Ölmedim. Aa dur jet çalıştı. Jet çalıştı. Dur. Dur dur dur. Ha tamam kapattım jeti, güzel. Tamam şimdi buraları silebilirim arkadaşlar şöyle. Oh tamam güzel, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam jetimiz sapasağlam. Jetimiz sapasağlam, hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi bu jet ile kızları ya çoğu aynen orada bir tane kız vardı, dur onun yanına gideceğim. Bakalım tepkisi ne olacak arkadaşlar. Şöyle PvP'yi kapatıyorum ve hadi bakalım jetimi aldım gidiyorum. Jetimi aldım gidiyorum. Dur ha tamam. Ha bu sefer ters uçmadım, güzel. Bu sefer ters uçmuyorum. Dur neredeler abi onlar? Aa buraya gelmeye çalışıyorlar. <laughs> Yolda yakaladım. <laughs> Yolda yakaladım dur. Arkadaşlar bu çok hızlı. Bunun biraz hızını kısalım şuradan dur. Bunun hızını kaç yapalım? 25 yapalım mı? Hatta dur dalga geçmek için 10 yapalım dur. Evet bak yavaş yavaş havada uçuyorum şu an arkadaşlar. Yavaş yavaş şu anda havada süzülüyorum. Ağır çekimde görünmez jetle ağır çekimde havada uçuyorum. Merhaba, merhaba, ne haber? Bakın görünmez jetim var, size hava atıyorum. Merhaba, merhaba, ne yapıyorsunuz? <laughs> Bir şey de demiyorlar yani, şaşırdığım şey diyor. Aa, abi dedi. Sonunda birisi abi dedi. Tamam. Hey ben geldim. Merhaba, ağır çekimdeki jetime binmek ister misiniz? Ağır çekimde. Tamam artık ağır çekimden bunu çıkartıyorum ve bunu hızlandırıyorum arkadaşlar. Dur dur daha da yavaşladı. İşte bu. Dünyanın en hızlı görünmez jeti adamım. Dünyanın en hızlı görünmez jeti. Dur arkadaşlar bu niye bu kadar hızlı ya? Dur bekle. Galiba 500 Robux verdiğim için. <laughs> Selamun aleyküm. Ben geldim. Ne yapıyorsunuz? İnişe geçtim. Ne yapıyorsunuz gençler? Vıp vıp, ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar el sallıyorlar, bayağı şaşırdılar. Bir de siyah takımda dur Zeynep diye başka bir takipçim var. Acaba beni tanıyor mu? Bir de ona uğrayacağım dur. Bir şey yazmışlar mı bir bakayım. Yok pek bir şey yazmamışlar dur. Ben bir siyah takıma gideceğim. Bakalım siyah takımdan beni tanıyan çıkacak mı arkadaşlar? Şöyle bir siyah takıma gideceğim. Nerede siyah takım abi? Aha burada. Selam. Burada Zeynep diye bir kız varmış. Bakalım beni tanıyacak mı? Ula Zeynep ben geldim. Kahraman komando geldi. Merhaba, ne yapıyorsun? Selamünaleyküm. Şşt, lan alo ben geldim ben.
Şşt, ne yapıyorsun? Selamünaleyküm. <laughs> Acaba beni tanıyacak mı? Aa, Robux'u da yokmuş. Şşt, alo, hey. Bana bak bana. Şşt, alo. Hey. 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 <laughs> Arkadaşlar kız bana bakmayıp önümden geçiyor. Beni tanımadı galiba. La bu nereye gidiyor? Şşt, Zeynep nereye gidiyorsun? Kızım deli misin sen? Suya mı atlayacaksın? Nereye gidiyorsun? Ana arkadaşlar bu kız iyi değil galiba. Alo. Şşt, ne? Beni duyuyor musun şu an? Tabii ki de duymuyor. Aha, oha, jet çarptı. <laughs> Kafama jet çarptı şu an. Aha dur, buz yumurtasını almaya gidiyor. Hayır, ona izin vermeyeceğim. O buz yumurtası benim. Hop, ben alacağım o buz yumurtasını. O buz... Aa, kız suya atlayacak. Hayır, o buz yumurtası benim. Hop, ben aldım. Ağla. Ağla, ben aldım buz yumurtasını. Aa, gitmeye çalışıyor bu. Neyse millet, o zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Son olarak jetle yere çakalım. Dur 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 dur. Bu kadar kolay bitmemeli video. Dur. Son olarak bu takipçilerimi trolleyeceğim. Son olarak takipçilerimi trolleyeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle hemen trollümüzü hazırlayalım. Gelin yanıma gelin, yanıma gelin. Heh, aynı. Fotoğraf çekerken trolleyeceğim. Dur. Dur, fotoğraf çekerken trolleyeceğim. 1, 2, 3. Allahu Ekber. Lan niye tek ben düştüm? Onlar niye düşmedi? Onlar niye düşmedi? Niye tek ben düştüm? <laughs> Arkadaşlar çocukları trolledim. Tek ben aşağıya düştüm. Bu ne biçim troll? Ana çocuklar için. Aa doğru, benim takımımda olmadıkları için benim portalımdan geçmiyorlar. Abi kendi trollümü kendim yedim ya. Neyse millet, trolleyemedik, fail oldum. <laughs> O zaman bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.